Biz şimdi bu legolarla robot yapacağız. Aa, bu robot mu anneciğim? Ev mi? Ne bu?
Pamuk.
Robot. Tamam. Sen başka ne robot yapacaksın?
Baba,
Hangi renkleri koyuyorsun önce? Kırmızı, sarı, başka maviyi de koy. Evet. Sarıdan da koy. Sarı. Yeşil mi koyacaksın? Sarı da koy anneciğim. Ha, sarı al burada. Evet. Kırmızıdan da kat. Kırmızı nerede?
Wow.
Aferin. Robotun şu anda gövdesini mi yapıyorsun anneciğim? Kafasını mı, kollarını mı?
Kapısı ciddi ya.
<laughs> Kafası. Gitti mi ya kafası?
Ya kız.
Bir tane daha kırmızı koy bence. Evet, aferin. Çok mu kırmızı oldu?
Abi.
Ama bitmek üzere. Robotun adı ne olsun?
Mama.
Mama. Mama robot. Tamam. Çok komik değil mi? Çok saçma bir isim ama güzel.
Tata.
Ne yapıyorsun şimdi?
Kaka.
Kafa. Kafaya mı geçtin anneciğim? Kolları nerede robotun? Bak bu legoları da ben böyle sana ayırayım.
Baba değil mi?
Evet, bunları da ayıralım. Düşmedi, düşmedi. Sen maviden başla, maviden. Evet. Bir tane daha mavi eklemek ister misin?
Harika.
Oraya bir tane daha mavi eklemek ister misin Ada?
Mama,
Tamam. Yeşil de olur, mavi de olur. Bozdun mu? Olmadı mı? Neresi olmadı? Kafası mı, gövdesi mi? Gövdesi olmadı, tamam. Ama sen bunları anneciğim hepsini dağıtmışsın. Olmaz ki böyle. Bak başlayalım. Mesela altını hep mavi yapalım. Üstünü sarı, üstünü yeşil. Olmaz mı? Tamam.
Abimi
Karışık mı yapalım? Karışık olsun değil mi anneciğim?
bir açasayı.
Tamam, karışık yapıyoruz biz.
O da
Renkleri karışık mı yapalım? Tamam.
Baba.
Ama bu robotu şu anda sen neresini yapıyorsun? Kafasını mı, kollarını mı?
Kaya. Baba.
Kafası mı? Ama bu kadar büyük kafa olmaz ki. Ama bundan robot olursa kafası da öyle olur değil mi anneciğim?
Baba.
Robot olduğuna inanıyoruz, kafasına da inanacağız artık. Sarı, evet aferin.
Mami bak.
Mavi o, pembe değil mavi. Evet, mavi. Bir mavi daha.
Ya ya mami mami.
Sarı. Ha, sarı mı koydun şimdi? Sarı olmadı değil mi? Bir mavi daha koymamız lazım. Beğenmedin mi anneciğim? Neden? Şimdi ne yapacaksın? Mavi Lego, mavi Lego neredesin? Ah. Sarı Lego, sarı Lego neredesin? Al bakalım. Mavi Lego, mavi Lego neredesin? Buradayım, buradayım. Ben buradayım Ada. Hadi al anneciğim, bak konuştu. Düştü. Aa. Mavi Lego, mavi Lego neredesin? Buradayım Ada, buradayım Ada. Çok saçma değil mi anneciğim? Al. Ama oyun oynuyoruz burada. Yani bundan robot olmazsa bu da konuşamaz tabii.
Mami Mami
O, ama sen bütün Legoları bölmüşsün anneciğim. Tekrar mı yapacaksın? Ama orada sanki bir tane robot var. Gördün mü anneciğim? Büyük bir robot geliyor. Onun gibi mi yapacaksın? <laughs> Hemen biz de robot yapalım. Onunla, ona karşı savaşsın. Hadi anneciğim. Robotumuzu hızlı yapmamız gerekiyor. Hadi. Hemen yap anneciğim. Sen daha büyük robot yap, tamam mı bir tane? Düştü ya. Nereye düştü bu robot ya?
Evet, yeşil değil mi anneciğim?
Baba bak.
Robotun kafası o ya. Çok komik. Düştü. Tekrar yapıyoruz. Evet, bak robotun bütün akrabaları burada anneciğim. Evet, sevimli bak akrabaları da var. Hepsi sadece böyle robot değil. Evet, bak ne güzel. Hepsi gördün mü?
Bak.
Aferin benim kızıma.
Gel bir şey. Ha? Bir şey. Gel. Peki.
Şimdi sarıları ayrı ayrı yerlere koyalım mı anneciğim? Bana sarıları ver.
Tamam.
Tamam.
Bak hadi baba ama.
Ha, önce çıkartacaksın. Tamam. Tamam. Düştüyse de hemen al anneciğim onları.
Bak. Bak. Yok.
Evet, bir tanem yap.
Bak. Ada, ben ben
Evet, biz çok büyük bir robot yapıyoruz diğer robotlarla. Düello yapacaklar değil mi anneciğim?
Doğru.
Düello yapacaklar, evet.
Ben doğru.
Adanın robotu mu kazanacak bakalım.
Da da. Yumuş alo.
Evet, bak orada çok robotlar var. Onlara karşı güzel bir robot yapmamız gerekiyor anneciğim. Bizi korusun. Tamam. Ama sen anneciğim bozup bozup duruyorsun. Hızlı hızlı yapman lazım. Hadi, hadi çabuk. Vaktimiz az. Çabuk yapman lazım. Evet anneciğim. Bak oradan geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Aşağı.
Hadi sen hemen yap anneciğim. Biz robot. Babası yardım et babası. Hadi anneciğim yap. Hemen ben sana yardım ediyorum. Hadi gel anneciğim. Gördün mü Ada? Bekliyorlar orada bak anneciğim. Gelmeyin, hayır gelmeyin. Daha bizim robotumuz bitmedi. Robotumuzu yapalım. Robotlara karşı koruyalım kendimizi. Hadi anneciğim.
Tamam.
Evet.
Yaparız baba.
Sarı legolar, mavi legolar, yeşil legolar. En çok hangi rengi seviyorsun Ada?
Şuna.
Sarı. Ama sen maviyi de seviyorsun, yeşili de seviyorsun.
Neyse. Neyse arkadaşlar. Adayı rahat bırakalım. Ada hemen bir an önce robotunu bitirsin. Tamam mı?
Bitirdim bak.
Bitirdin mi? Bu küçücük robotla mı?
Düştü.
Düştü. Biraz daha büyük yapman lazım işte o yüzden.
Babası.
Tamam, biz o zaman hızlanalım. Ben Ada'ya yardım edeyim. Hemen bitirelim robotumuzu.
Ama kardeşim ya. Kardeşim o.
Peki bir tane robot yeter mi? İki üç tane yapalım mı? Bir tane yeter değil mi? Evet, bir tane büyük yaptıktan sonra bence yeter. Ne dersin?
Karnım ağrıyor babam diyor.
Yaparsın anneciğim, ağrımıyor.
Karnım ağrıyor karnım ağrıyor.
Ama sen neden sana böyle iş söylediğimde karnım ağrıyor diyorsun?
Mama da bak.
Evet.
Mama da
Tamam. O zaman hadi bay bay.